Eh. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere dizimize on altıncı on altıncı sezonda dahil olan, dahil olan Deniz Çatalbaş, yani Aslı Aslı Uğur komiserimizin bir gazeteci gazeteci verdi. Gazeteci verdi röportajı dinleyeceğiz. E, Aslı komiserimizin bir gazeteci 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 verdi röportajı dinley, dinleyeceğiz. Hadi gelin Aslı komiserimiz neler demiş kendi hayatı ve dizimiz, dizimiz hakkında onu dinleyelim.
Deniz Çatalbaş, Arka Sokaklar'la büyüdüm. Kanal D'de bu yıl on altı N C I sezonuyla izleyiciyle buluşan, Arka Sokaklar'a dahil olan Deniz Çatalbaş, fenomen projeyi izleyerek büyüdüm, dedi. Abone ol. dokuz Ekim iki bin yirmi bir sekiz kırk altı Sercan Kısmet. Sercan Kısmet Deniz Çatalbaş, profesyonel basketbol yaşamını sonlandırdıktan sonra Best Model of Turkey yarışmasına katılmasıyla hayatı değişti. Organizasyondan ikinci olan Çatalbaş, Türkiye'nin en uzun soluklu projesi, Arka Sokaklar'a komiser yardımcısı Aslı karakteriyle dahil olarak ilk dizi deneyimini yaşıyor. Oyuncuyla yeni işini, basketbol hayatını ve kariyerini konuştu. Profesyonel basketbol oynarken iki bin yirmi yılında Best Model of Turkey yarışmasına katılıp, spor hayatınızı noktaladınız. Bu kararı vermekte güçlük çektiniz mi? Aslında yarışmadan bir sene öncesi kadar basketbol hayatımı sonlandırmıştım. Fakat yarışma sonrası profesyonel spor yaşamımın bittiğini idrak ettim. Çok fazla güçlük çekmedim çünkü güzel ve yeni bir dönem için iyi bir başlangıç olduğunu biliyordum. Genç yaşınızda Euroleague'de forma giydiniz. Neler hissettiniz? İlk olarak şunu söyleyebilirim. Basketbol hem zihinsel hem de bedensel açıdan zor bir branş. Buna rağmen işini en iyi şekilde yapan kadınlarla o sahada buluşmak inanılmaz gurur verici bir durum. Bu nedenle o formayı giydiğimde kendimle gerçekten gurur duymuştum. Büyük bir organizasyonda mücadele etmek size ne gibi deneyimler kazandırdı? Bu organizasyon sayesinde dünyayı gezebildim. Her ırktan, kültürden insan tanımak ve arkadaş olmak beni hayata çok iyi hazırladı. Bu sayede küçük yaşta iyi bir gözlemci olduğumu düşünüyorum. Farklı bakış açıları da daha esnek bir insan olmamı sağladı diyebilirim. Yarışmaya katılma fikri kimden çıktı?
Ailem ve arkadaşlarım bana sürekli denemelisin diyorlardı. O dönem bünyesinde olduğum ajansta destekleyince katıldım. İkinci olmanız hayatınızı nasıl değiştirdi? Pandemi döneminden dolayı çok büyük değişimler olmadı. Fakat kişisel olarak tescilli olmak tabii ki ayrı bir özgüven veriyor, gülüyor. Fenomen dizi, Arka Sokaklar'a bu sezon dahil oldunuz. Teklif gelince neler hissettiniz? Çok heyecanlandım çünkü ben çocukluğumdan beri sporun içindeyim. Bu nedenle de bedenimi iyi tanıyorum ve rahat hareket edebiliyorum. Bu sebepten ötürü ilk deneyimimin hep aksiyon dizisi veya filmi olmasını istedim. Hayal ettim ve oldu, gülüyor. Ekranın en uzun soluklu projesinde yer almak nasıl bir his? Çok güven verici. Gerçekten ekipteki herkesin kocaman bir aile olduğunu hissediyorsunuz. Bence bu nedenle on altı senedir severek izlenen bir dizi. Benim için de çok keyifli burada olmak. Kendimi geliştirebileceğim ve beni olumlu yönde etkileyen bir işin parçasıyım. Setin ilk günü nasıl geçti? Heyecanlı ve gergindim. Heyecanımın en büyük sebebi ise izlerken büyüdüğüm ve hayranlık duyduğum oyuncularla tanışmaktı ama tahmin ettiğim gibi hepsinin enerjisi çok güzeldi. Dizide bir polise hayat veriyorsunuz. Nasıl çalışma yaptınız? En çok yaptığım şey, birçok polisiye dizi izlemekti. Zaten Türkiye'nin fenomen dizisi, Arka Sokaklar'la büyüdüm. Bunun dışında birçok yabancı projeyi izleyerek notlar çıkarttım. İyi oyuncuların sahnelerini bol bol gözlemledim. Atış eğitimleri aldım. Adım adım hareket eden biriyim. Oyunculukta hedefleriniz neler? İlerisi için tabii ki iddialı hedeflerim var. Fakat ben hayatımda adım adım hareket eden biriyim. O nedenle şu anda oyunculuktaki ilk hedefim hissettiğim her duyguyu izleyiciye kalbinde hissettirebilmek. Modellik yarışması için hayatınızın dönüm noktası diyebilir misiniz? Dolaylı yoldan diyebiliriz. Yarışmadaki başarımdan sonra oyunculuğum için daha geniş kitlelerle tanıştım ve bu da bana basamak oldu. Hayatınızda biri var mı? Aşk sizin için ne ifade ediyor? Bu sorunun cevabı benimle kalsın, gülüyor. Ama benim için aşk duyulan şeyin doğruluğuna göre ilaç da olabiliyor, zehir de. İşte aşkı benzersiz yapan şey ise zaten bu. Doğru mu yanlış mı, neye, ne zaman aşık olacağımızı bilemiyor olmamız, gülüyor. Son dakika gelişmeleri. Paylaş.
Evet arkadaşlar. Deniz Çatalbaş'ın yani Aslı komiserimiz ee, Diziye katıldıktan sonra, katıldıktan sonra neler yaşadığını, neler yaşadığını, neler hissettiğini ve Deniz Çatalbaş'ın yani Aslı komiserimizin dizi öncesindeki hayatını dinlemiş olduk. Bu videomuzda buraya kadar da kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, istediğiniz bir video varsa yorum, yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Arkadaşlar, video düzenlerken, video düzenlerken aklıma geldi. Dün aldığım bir haber. Arka Sokaklar dizisinin daha ne kadar süreceğini, süreceğini, sü, daha ne kadar kaç, kaç sezon süreceğini, sezon sürece, süreceği hakkında bir haber aldım. Arkadaşlar, dizimiz bu sezon bitmeyecek. on altıncı sezonumuz, on altıncı sezonumuz son, son sezon olmayacak. Türkan İnanoğlu, Türkan İnanoğlu Türk televizyon tarihine büyük bir iz bırakıp, büyük bir iz bırakıp öyle gitmek istiyor. İlk defa haftalık bir dizi yirmi sezon sürecek arkadaşlar. Türkan İnanoğlu'nun hedefi, hedefi Arka Sokaklar'ı yirmi sezon daha devam ettirmek. Yani on altıncı sezonda bitmeyecek arkadaşlar. on altıncı sezon sonunda sonunda bitmeyecek. Bitmeyecek. Eğer çok, e, çok, çok ekstra bir durum olmazsa dizimiz Türkan İnanoğlu, Türkan İnanoğlu dizimizi daha uzun yıllar devam etme, devam etmek istiyor. Devam etmek istiyor. Hatta net, hatta net yirmi sezon, yirmi sezon yapmak istiyor. yirmi sezon yapmak istiyor. Arkadaşlar, dizimizi yirmi sezon devam etmek istiyor. Devam etmek istiyor. İstiyor. Dizimizin, dizimizin bittiği yok. Hatta daha uzun yıllar devam edecek. Devam edecek. Eğer bir aksilik olmazsa daha uzun yıllar devam edecek. Dizimiz Türkan İnanoğlu Türk televizyon tarihine, Türk televizyon Türk dizi tarihine büyük bir iz bırakıp öyle bitirmek istiyor diziyi. İlk defa haftalık bir diziyi yirmi sezon sürdürecek, sürdürmeyi düşünüyor diziyi. Dizimizin, Arka Sokaklar dizimizin öyle kolay kolay bitmeyeceğini, bitmeyeceğini Buradan, buradan söyleyeyim size. Buradan söyleyeyim. Dizimiz daha bayağı bir sürecek. Yapımcının niyeti ekstra bir durum olmazsa ne bileyim reytinglerde bir düşüklük. Reytinglerde ciddi bir düşüklük. Düşüklük. Ya da ne bileyim çok çok ekstra bir durum olmazsa Türkan İnanoğlu dizimizi yirmi sezon yirmi sezon daha devam etmeyi devam etmeyi düşünüyor. yirminci yirminci sezona kadar devam etmeyi düşün devam devam etmeyi düşün, düşünüyor. Düşünüyor arkadaşlar. Dizimizin bittiği yok. Dizimize efsane bölümleri devam ediyor ve uzun yıllar devam edecek, devam edecek. Arkadaşlar, final yapacağı haberine kesinlikle kesinlikle kanmayın. Öyle bir öyle bir durum yoktur. Hatta dediğim gibi dizimizi Türkan İnanoğlu, Türkan İnanoğlu yirmi sezon daha devam etmeyi düşünüyor. Devam etmeyi düşünüyor. yirminci sezon. yirminci sezon sezonda final yapmayı düşünüyor. Yani dizimizin biteceği yok. Biteceği hakkındaki habere de kesinlikle kanmayın. Dizimiz efsane bir şekilde devam ediyor. Bayağı bir uzun sene daha, daha devam edecek, devam edecek. Ekstra bir durum olmazsa. Şunu tekrar tekrar söyleyeyim. Dizimizi Türkan İnanoğlu, Türkan İnanoğlu Evren Film net yirmi sezon yapmak istiyor. Net yirmi sezon yapmak istiyor. Kesinlikle biteceği haberine, kesinlikle biteceği haberine kanmayın. Net yirmi sezon yapacak Türkan, Türkan İnanoğlu dizimizi, dizimizi. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar bir de lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de şimdi arkadaşlar reytinglerimiz gayet iyi. Dediğim gibi bayağı yirmi sezon sürdürmek istiyor diziyi yapımcı Türkan İnanoğlu. Hedefi yirmi sezon yani. Arkadaşlar lütfen siz de özetten itibaren beş tane rakam veriyor özet dair. Yeni bölümden özet, özetten itibaren tam beş kere rakam görüyor. beş kere rakam görüyor dizi devam, devam ederken. Devam ederken lütfen ama lütfen O beş dakikamı da izleyin arkadaşlar. Bitiş videonu dinleyin. Eğer fragmanı gör, eğer o hafta bölüm çekildiyse fragmanı da izleyin. İzleyin, öyle kapatın. Öyle kapatın. Çünkü reytingler öyle sayılıyor. Haberiniz olsun yani. Reytingler öyle sayılıyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.